Şimdi devletler için siber güvenliğin önemi konusuna gelince konusunda şunları söyleyebilirim. Ee, siber güvenlikle ilgili de, devletler e, aslında doğrudan çok ilgili değiller. Şöyle ki, devletler siber güvenlikle ilgili e, hangi kuru, şey ilgili kurumların ve çeşitli kuruluşların nasıl güvenlik tedbirleri alacağına dair düzenlemeleri yapar, regülasyonları yapar ve gerekli güvenlik önlemlerini almak bireylerin ve kurumların işidir.
Hı hı.
Devletin ise siber güvenlikteki e, tek hedef vardır. E, olası bir savaş durumuna karşı siber savunmayı oluşturabilmek.
Yani siber savaş durumunda siber savunmayı yapabilmek ve aslında saldırıyı da yapabilmek gerekirse.
Siber savunma devletin işidir. Evet. Aynen öyle. Proaktif bir şekilde saldırıyı da yapabilmek. Yani siber güvenlikle ilgili düzenlemeleri yapar, ilgili kurumlara ve bireylere söyler. E, siber güvenlikle siber savunma arasındaki farkı isterseniz küçük bir örnekle anlatayım. Hani herkesin kafasında tam olarak otursun diye.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi sizin müstakil bir eviniz olduğunu düşünelim. Çevresini duvarlarla çevirirsiniz, işte tel örgülerinizi koyarsınız, kameralarınızı koyarsınız. Bu sizin e, şeyin mülkünüzün güvenliğidir. Şimdi siz bir hırsız o mülkünüze girmeye çalıştığında siz bunu kameradan gördüğünüzde siz ne yaparsınız? Polis ararsınız veya jandarmayı yüz elli beşi veya yüz elli altıyı ararsınız. E, siz otomatikman hem e, onlar gelene kadar da savunma durumuna geçme ihtiyacı hissedersiniz. Ama gerçekte orayı savunmak, yani gelip o size yapılacak o şarjı bertaraf etmek e, polisin ve jandarmanın görevi. E, anlatmaya çalıştığım bu. Bunu siber güvenlik tarafına da uygulayabiliriz. Sadece onlar gelene kadar siz kendi e, canınızı, e, şeyinizi, e, konumunuzu korumakla uğraşırsınız. Dolayısıyla e, siber savunma devletlerin olmazsa olmazıdır. Bu konuda az önce de Hamza Bey söyledi zaten. E, savunma komutanlıkları kuruldu, şeyler kuruldu, büyük çalışmalar yapılıyor. E, şey, e, bu konuda zaten baktığınız zaman da siber güvenlik konusunda e, başta B T K, B T K bünyesindeki U S O M olmak üzere e, çok çalışmalar yapılıyor.
Evet.
E, şeyi gördünüz mü bilmiyorum. B T K'nın altında yapılan Siber Güvenlik Operasyon Merkezi iki yıl önce Hı hı. Cumhurbaşkanımızın katılımıyla açılmıştı zaten. Orada yüz kırktan fazla masa var. Olağanüstü durumlarda anında ekipler toplanıyor. Türkiye'ye tahsis edilen on altı milyon I P var. O yine oradaki merkezler tarafından sürekli anlık olarak kontrol ediliyor, izleniyor.
İzleniyor.
Hatta e, Türkiye'deki birçok özel sektör kuruluşu, büyük büyük kuruluşlara e, U S O M diyor ki sizde şöyle bir açık var bak diyor. E, hatta şöyle bir sizde problem var diye onlar bildiriyorlar.
Tabii. Bu alanda oldukça proaktif çalışıyorlar. Yani özel sektörde bilgilendiriyorlar.
Evet, yani e, ben size şöyle söyleyeyim. E, ne durumdayız kısmına gelince de e, on beş Temmuz'dan sonra e, ciddi bir böyle bir sallantı yaşadık siber güvenlik konusunda. Çünkü her alanda olduğu gibi siber güvenlik konusunda da e, insan kaynağından dolayı bir problem ortaya çıktı. Fakat Türkiye bunu çok hızlı toparladı. E, Avrupa'nın yayınladığı siber güvenlik endekslerinde falan hızla yükseliyoruz. E, Ama şu değişmedi. Hala e, siber saldırıya uğrama konusunda dünyadaki e, ilk üçteyiz. Avrupa'da da en baştayız, yani bu <laughs> değişmedi. E, bu belki de bizi biraz da dinç tutan, ülke olarak dinç tutan bu.
Evet.
Hack dediğimiz kavram bir sistemin zaaflarını bulma işlemidir aslında. Ee, medya biraz hack ve hacker kelimeleri üzerinde çok fazla ha- kötü haber yaptığı için biz hep kötü olarak biliriz. Aslında iyi bir şeydir. Ee, markalar ürünlerinin e, hackletmek isterler. Ee, o ürünlerin zafiyetlerini bulup düzeltip bir sonraki sürümde çok daha kaliteli, çok daha uygun ürünler sunmaya çalışırlar. Hack dediğimiz şey...
Ama şimdi laf atıyorsunuz, olumsuz şeyler haber olur Hamza Bey.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Çünkü o, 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 evet, olumsuz şeyler haber olur, dikkat çeker.
Genelde de olumsuz şeyler haber olduğu için evet.
Çünkü olumlu şeyler zaten P R çalışmasıdır.
Aynen.
Doğru.
Ee, bin dokuz yüz seksen beşte hatta bu haberler çok fazla yayılınca Amerika'da e, hackerlar isyan ediyorlar. Diyorlar ki biz kötü niyetli adam değiliz. Biz iyi niyetli siber güvenlik uzmanlarıyız. Onlar e, kıranlar, e, onlara kırıcı, cracker tanımını kullanın. E, biz hacker olarak iyi tarafta kalmaya devam edeceğiz şeklinde dönüşmüştü. Aslında hacker dediğimiz adam da bu işlemi yapma e, kabiliyetine, teorisine, pratiğine sahip olan kişilerdir. Hacker dediğimiz adamlar genelde sistemleri incelerler. Bizim baktığımız gibi değil de daha farklı bir bakış açısıyla bakabilirler. Teknik bilgileri yüksektir, teknik becerileri yüksektir ve o sistemlerdeki zaafları bularak o sistemlere erişmeye çalışırlar. Sonunda da e, bu sistemle ilgili bir feedback sunarlar. Tabii onların da iyi niyetli olanları, kötü niyetli Musa abimizin de söylediği gibi olanları var. E, kötü niyetli olanları çok fazla haber oluyorlar çünkü çok fazla zarar verdiler. E, artık günümüz internet dünyasında her şeyimiz internette. E, internette olan varlıklarımız bir değer haline geldi, dikkatinizi çekerim. E, mesela bir milyon takipçili bir Twitter hesabınız var. Sizin için çok büyük bir maddi değere sahip, manevi değeri olduğu gibi değil mi? Ya da bir Instagram fenomenisiniz. altı yüz bin kişi sizi takip ediyor. Müthiş bir gelir kapısı haline de getirmiş olabilirsiniz. O da bir maddi değere geliyor. Bu tarafa doğru gelince kötü niyetli insanların da ilgisini çekiyoruz e, ve onların da saldırılarına maruz kalabiliyoruz. Hackerların da arasında elbette ki iyileri ve kötüleri var. E, iyi niyetli dediklerimiz adamlar beyaz şapkalı hacker olarak tanımlanırlar. E, genelde devlet kurumlarında ya da Özel şirketlerde e, maaşlı olarak o sistemleri koruyan, e, siber suçlulara karşı o sistemleri e, daha güçlü tutmaya çalışan e, uzmanlardır. Kötü niyetli dediklerimiz ise e, genelde siyah şapkalı olarak tanımlanırlar. Amaçları tamamen e, zarar vermek üzerine kuruludur. İllegal yoldan para kazanma, ego tatmini veya benzeri şekillerde de karşımıza gelebiliyorlar. Zaten motivasyon kaynaklarına baktığınız zaman da en başta parayı görüyorsunuz. E, düne kadar internet dünyasında bilgi bu kadar değerli değildi. E, bilgi bu kadar değerli olmayınca hacker yok muydu? Vardı ama motivasyon kaynağı tamamen ego tatmini üzerine kuruluydu.
Ama Hamza Bey zarar verme dediniz de yani parasını alamazsa zarar veriyor.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Öyle de bir durum var ya.
O da var. Bunlar da fidye ve şantaja giriyor hocam. Ee, son dönemlerde de en çok başı ağrıtan özellikle de kurumların ve devletlerin, altını çiziyorum, devletlerin de çok ciddi problemler yaşadığı e, olaylar gördük.
Kripto Looper. Hı hı.
E, tren sistemlerinin durduğunu bu yüzden, e, otomasyon sistemlerini, hatta A T M cihazlarının dahi durduğunu gördük bu yüzden.
Tabii tabii.
E, adamlar sistemi hackliyorlar artık. E, bütün datayı kriptoluyorlar. Karşılığında devlet varmış, umurlarında değil, kişi varmış, umurlarında değil, belirli bir miktar e, şantaj e, yoluyla para istiyorlar.
Pandemi döneminde hastanelere yapılan saldırılar.
Evet.
Sağlık sektörüne tüm dünyada çok ciddi önce saldırılar yapıldı.
Tabii.
Ee, sonra bir hastanede ciddi kayıplar olunca bunun üzerine e, hackerlar kendi aralarında bir toplantı yapıp e, sağlık kurumlarına he, sağlık kurumlarına saldırmama konusunda centilmenlik anlaşması yaptılar kendi aralarında.
Bunu da yapmayalım artık dediler yani. İnsafa geldik.
Yani neler var neler.
Tabii şimdi hedef daha çok herhalde kripto para borsaları gibime geliyor.
Kesinlikle şu an çünkü para orada.
Çünkü çok tatlı para var orada.
Aynen.
Ee, yayından önce de zaten konuşmuştuk, sohbet etmiştik.
Kolay para var.
Yani burada tek hesaplarda tutulunca, yani bazı kripto para borsaları bunu yapıyor. Bazıları düzgün çalışıyor tabii. Ee, ama bazıları da işte tek kendi hesaplarında tutuyor vesaire. Bu sefer de ciddi anlamda risk de e, almış oluyorlar. Bunun güvenliğini sağlaması gerekiyor. E, güvenliğini sağlayamadığında Thodex'in o ilk başta söylediği eğer kısım doğruysa e, yirmi beş milyon T L'lik bir hacklenme yaşadığını ifade etmişlerdi. E, dolayısıyla rakamlar da çok büyük. Yani e, orada biz iki hafta önce program yaptığımızda kripto paralarla ilgili e, bunun güvenlik önlemleri noktasında da neler yapılması gerekir, soğuk cüzdana nasıl çekilmesi gerekir? Bu detayları da paylaşmıştık. E, izleyicilerimiz eğer onunla ilgili güvenlik noktasındaki konuları tekrar tazelemek isterse e, teknoloji ve gelecek nokta com'dan e, eski bölümlerden ulaşabilirler.
Dediğimiz kavram bir sistemin zaaflarını bulma işlemidir aslında. Ee, medya biraz hack ve hacker kelimeleri üzerinde çok fazla ha- kötü haber yaptığı için biz hep kötü olarak biliriz. Aslında iyi bir şeydir. Ee, markalar ürünlerinin e, hackletmek isterler. Ee, o ürünlerin zafiyetlerini bulup düzeltip bir sonraki sürümde çok daha kaliteli, çok daha uygun ürünler sunmaya çalışırlar. Hack dediğimiz şey
Ama şimdi laf atıyorsunuz. Olumsuz şeyler haber olur Hamza Bey.
<laughs> eyvallah.
<laughs> Çünkü o, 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 o evet olumsuz şeyler haber olur, dikkat çeker.
Genelde de olumsuz şeyler haber olduğu için evet.
Çünkü olumlu şeyler zaten P R çalışmasıdır.
Aynen.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz seksen beşte hatta bu haberler çok fazla yayılınca Amerika'da hackerlar isyan ediyorlar. Diyorlar ki biz kötü niyetli adam değiliz. Biz iyi niyetli siber güvenlik uzmanlarıyız. Onlar kıranlar, onlara kırıcı, cracker tanımını kullanın. Biz hacker olarak iyi tarafta kalmaya devam edeceğiz şeklinde dönüşmüştü. Aslında hacker dediğimiz adam da bu işlemi yapma e, kabiliyetine, teorisine, pratiğine sahip olan kişilerdir. Hacker dediğimiz adamlar genelde sistemleri incelerler. Bizim baktığımız gibi değil de daha farklı bir bakış açısıyla bakabilirler. Teknik bilgileri yüksektir, teknik becerileri yüksektir ve o sistemlerdeki zaafları bularak o sistemlere erişmeye çalışırlar. Sonunda da e, bu sistemle ilgili bir feedback sunarlar. Tabii onların da iyi niyetli olanları, kötü niyetli Musa abimizin de söylediği gibi olanları var. E, kötü niyetli olanları çok fazla haber oluyorlar çünkü çok fazla zarar verdiler. E, artık günümüz internet dünyasında her şeyimiz internette. E, internette olan varlıklarımız bir değer haline geldi, dikkatinizi çekerim. E, mesela bir milyon takipçili bir Twitter hesabınız var. Sizin için çok büyük bir maddi değere sahip, manevi değeri olduğu gibi değil mi? Ya da bir Instagram fenomenisiniz. altı yüz bin kişi sizi takip ediyor. Müthiş bir gelir kapısı haline de getirmiş olabilirsiniz. O da bir maddi değere geliyor. Bu tarafa doğru gelince e, kötü niyetli insanların da ilgisini çekiyoruz e, ve onların da saldırılarına maruz kalabiliyoruz. Hackerların da arasında elbette ki iyileri ve kötüleri var. E, iyi niyetli dediklerimiz adamlar beyaz şapkalı hacker olarak tanımlanırlar. E, genelde devlet kurumlarında ya da e, özel şirketlerde e, maaşı olarak o sistemleri koruyan, e, siber suçlulara karşı o sistemleri e, daha güçlü tutmaya çalışan e, uzmanlardır. Kötü niyetli dediklerimiz ise e, genelde siyah şapkalı olarak tanımlanırlar. Amaçları tamamen e, zarar vermek üzerine kuruludur. İllegal yoldan para kazanma, ego tatmini veya benzeri şekillerde de karşımıza gelebiliyorlar. Zaten motivasyon kaynaklarına baktığınız zaman da en başta parayı görüyorsunuz. E, düne kadar internet dünyasında bilgi bu kadar değerli değildi. E, bilgi bu kadar değerli olmayınca hacker yok muydu? Vardı ama motivasyon kaynağı tamamen ego tatmini üzerine kuruluydu.
Ama Hamza Bey zarar verme dediniz de yani parasını alamazsa zarar veriyor.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Öyle de bir durum var ya.
O da var. Bunlar da fidye ve şantaja giriyor hocam. Ee, son dönemlerde de en çok başı ağrıtan, özellikle de kurumların ve devletlerin, altını çiziyorum, devletlerin de çok ciddi problemler yaşadığı e, olaylar gördük.
Kripto hacker.
E, tren sistemlerinin durduğunu, bu yüzden e, otomasyon sistemlerini, hatta A T M cihazlarının dahi durduğunu gördük bu yüzden.
Tabii tabii.
E, adamlar sistemi hackliyorlar artık. E, bütün datayı kriptoluyorlar. Karşılığında devlet varmış, umurlarında değil, kişi varmış, umurlarında değil, belirli bir miktar e, şantaj e, yoluyla para istiyorlar.
Pandemi döneminde hastanelere yapılan saldırılar.
Evet.
Sağlık sektörüne tüm dünyada çok ciddi önce saldırılar yapıldı.
Tabii.
E, sonra bir hastanede ciddi kayıplar olunca bunun üzerine e, hackerlar kendi aralarında bir toplantı yapıp e, sağlık kurumlarına he, sağlık kurumlarına saldırmama konusunda centilmenlik anlaşması yaptılar kendi aralarında.
Bunu da yapmayalım artık dediler yani. İnsafa geldik.
Yani neler var neler.
Tabii şimdi hedef daha çok herhalde kripto para borsaları gibime geliyor.
Kesinlikle şu an çünkü para orada.
Çünkü çok tatlı para var orada.
Aynen.
Ee, yayından önce de zaten konuşmuştuk, sohbet etmiştik.
Kolay para var.
Yani burada tek hesaplarda tutulunca, yani bazı kripto para borsaları bunu yapıyor. Bazıları düzgün çalışıyor tabii. E, ama bazıları da işte tek kendi hesaplarında tutuyor vesaire. Bu sefer de ciddi anlamda risk de e, almış oluyorlar. Bunun güvenliğini sağlaması gerekiyor. E, güvenliğini sağlayamadığında Thodex'in o ilk başta söylediği eğer kısım doğruysa e, yirmi beş milyon T L'lik bir hacklenme yaşadığını ifade etmişlerdi. E, dolayısıyla rakamlar da çok büyük. Yani e, orada biz iki hafta önce program yaptığımızda kripto paralarla ilgili e, bunun güvenlik önlemleri noktasında da neler yapılması gerekir, soğuk cüzdana nasıl çekilmesi gerekir? Bu detayları da paylaşmıştık. E, izleyicilerimiz eğer onunla ilgili güvenlik noktasındaki konuları tekrar tazelemek isterse e, teknoloji ve gelecek nokta com'dan e, eski bölümlerden ulaşabilirler. E, o da önemli bir kısım, yani yatırımlarını da kaybetmemeleri gerekiyor.
E, o tarafa doğru para kayınca elbette ki suçlular da o tarafa doğru gidecekler. Bizim de o tarafta biraz daha bilinçli, biraz daha e, akıllı davranmamız gerekiyor. E, sadece Türkiye'de de olmuyor bu. Tüm dünyada bu oluyor. Bir e, uluslararası borsalarında hacklendiğini gördük.
Tabii.
Bazılarının yine aynı şekilde battığını gördük. Bazılarının ise kendi e, öz sermayeleriyle halen daha ayakta durabildiğini de gördük. Burada regülasyonlar...
NiceHash ciddi bir saldırıya uğradı.
Evet, evet.
Bayağı bir ta şeyi e, kullanıcısı cüzdanı hacklendi.
Cüzdanlarını, cüzdanları çaldırdılar.
Bayağı bir para gitti.
Yani şey bile görüyoruz televizyonda, işte yabancı basında çok sıklıkla gördüğümüz bir şey. Televizyonda bir bizimki gibi bir programda, bir teknoloji programında adam Bitcoin anlatıyor. Anlatırken yanlışlıkla Bitcoin cüzdanının kenarını gösteriyor. <laughs> beş dakika sonra hesabını boşaltıyorlar yani. E, tamamen bilinç, e, bunun e, bilişim okuryazarlığını öğrenmek, bazı şeyleri saklayabilmeyi öğrenmek lazım ama biz bu işi biraz daha musibet bazlı öğreniyoruz diyebilirim hocam.
Evet. Kötü, kötü bir tecrübe olmuş.
Kare kod çok tehlikeli.
Kesinlikle.
<laughs> Kötü bir tecrübeyle öğrenmiş.
Kare kod çok tehlikeli hocam. Çok dikkat etmek lazım kare kod kullanırken.
Evet. Kesinlikle.
Benzeri teknolojileri de biraz daha bilinçli kullanırsak sanıyorum e, o kadar daha e, güvende olur. Çünkü hackerların amaçları e, mümkün olduğu kadar kolay hedefe gitmektir. Siz de kolay hedef olmamak için ortada durmamamız gerekiyor. E, bazı belirli güvenlik kuralları vardır. Bunlara uyarsanız e, hedeflenmekten biraz daha kaçınmış olursunuz diyebiliriz.
Tabii burada bir de kripto paralar tarafında bu balina diye ifade edilen çok fazla e, kripto para sahibi olan hesaplar var. Yani beş yüz altı yüz milyon dolarlık hesaplar var ve e, büyük aslında hackerların da hedefleri orası.
Oraları da kırmaya çalışıyorlar bir noktada. Çünkü kırarsa bir anda altı yüz milyon daha bir hesaptan kendi hesabına e, aktarma imkanı da olacak. Dolayısıyla her şey, yani her alanda dünyada güvenlik aslında şimdi de var, gelecekte de olmaya devam edecek kritik bir konu.
Şenol Bey, bir de kayıp hesaplar var.
Hatta çok daha ciddi hale gelecek, öyle söyleyelim.
Bir de kayıp hesaplar var. Yani şöyle, hesabın sahibi yok ortada.
Tabii. Unutulmuş. Hı hı. Şifrelerin unutulmasıyla beraber evet. Yani bu anlamda kripto paralar e,
Yüzde yirmi, yüzde yirmiymiş.
yüzde yirmi civarında.
riskli, e, bir izleyicilerimize uyarmak istiyoruz. E, yani yatırım aracı olarak da değerlendirirken bu işin e, spekülasyonu, manipülasyonu, diğer taraftan siber güvenlik tarafı vesaire e, çok ciddi anlamda önce bir finansal okur yazarlık gerektiren, önce bu işi öğrenmeniz ve sonrasında da e, hep uzmanların söylediği gibi gözden çıkarabileceğiniz bir parayla girmeniz gerekiyor. Yani sıfıra düşebileceğini düşünerek e, girmeniz gerekiyor. Bu anlamda da biz tekrar e, izleyicilerimize uyarılarımızı yapmış olalım. E, Özgür Bey'e ben dönmek istiyorum. E, siber saldırılar dedik. Siber saldırılarda mağdur olan e, vatandaşlarımız ya da şirketler e, haklarını nasıl arayabilirler? Kanuni hakları nelerdir? Ne yapmaları gerekir? E, zararlarını maddi ve manevi olarak e, gerçekten telafi edebilirler mi?
Ee, önce deminki konuyla ilgili bir cümle söyleyeyim ben.
Tamam.
Ee, bir para ne kadar kolay kazanılıyorsa riski de o kadar büyüktür. Ee, yani bunu da en azından not düşmek açısından <laughs> söylemek istedim.
Tabii.
Şimdi biz Bilişim Medyası Derneği'ne gelince, ya neticede bir S T K'nın, bizim gibi S T K'ların daha doğrusu üç sac ayağı üzerine kurulur. Birisi üyeleri, bu sac ayaklarından birisi. Birisi hitap ettiği sektör, birisi de kamu. Kamuya karşı sorumluluğu. Bu üçününden biri eksik olursa o S T K ayakta kalamaz. Bu üç ayağı çok iyi dengelemesi lazım. Bu üç ayağı dengelerken de üyelerinden, üyelerinin e, dernekle olan ilişkisinden aldığı gücü, sektörle olan ilişkilerine yansıtarak, bunu yansıtırken de kamuyla ilişkilerini de göz ardı etmeden hepsini bir bütün olarak e, ortaya koymak zorunda. Şimdi e, biz e, Bilişim Medyası Derneği'ne e, ilk iki bin on üçte yönetime geldiğimizde şöyleydi. E, Ankara'dan çok uzaktık. Üyelerimiz vardı. Üyelerimize yönelik faaliyetler yapıyorduk. Tamam, eyvallah. Sektörle de ilişkilerimiz iyiydi. Orada bir, e, çok büyük sıkıntılar yoktu.
E, fakat kamuyla hiç şeyimiz yoktu. Yani iki bin ikide İnternet Üst Kurulu kurulurken bizden üye istenmesine rağmen üye göndermeye bile tenezzül etmemiş bir derneğiz. <laughs> Bunu bir şey olarak söylemiyorum. Şimdi o zamanki arkadaşlarımızın ruh halini şu an ben bilmiyorum tabii. O zamanki yönetimin yapmış olduğu bir karar. E, almış olduğu bir karar. Ona bir şey diyemem. E, ama hani o dönemde benim öyle bir yetkim veya bir karar mekanizmasında payım olsaydı farklı şekilde söylerdim. Şimdi şeye gelince e, medyanın evrilmesiyle birlikte, yani basılı taraftan tamamen görsel ve e, teknoloji, bilişim tarafına kaymasıyla birlikte az önce bahsettiğim yeni medya mensubu e, türleri mi desem, nasıl denir, meslekleri mi desem, tanımları, medya mensubu tanımları e, üredi. Yani çoğaldı. Ne oldu? Influencer diyoruz. Şimdi baktığın zaman, şimdi konvansiyonel gazeteciliği bilen gözüyle baktığında sen onu gazeteci olarak görmüyorsun. Çünkü senin yetiştiğin normaller farklı. Fakat o da kendi içinde bir şey yapıyor. Bir bilgi alıyor, veriyor ve ticari olarak yapıyor. Sen de normalde bilgi alıp veriyorsun, ticari olarak yapıyorsun. Ama senin ticari modelin farklı, onun ticari modeli farklı.
Ve sizin yirmi yıllık derginizden daha fazla okuyucusu var.
Daha fazla takipçisi var veya okuyucusu var. Şimdi e, dergi üzerinden nasıl para kazanıyorsunuz? İşte dergiyi basıyorsunuz, reklamlardan ve satıştan gelen parayı patron size dağıtıyor. İşte maaşınızı alıyorsunuz falan. E, burada böyle bir model varken şey tarafında farklı bir model var. Diğer tarafta. Aynı şekilde YouTuber'lara bakalım, blogger'lara bakalım. Tamam mı? Bunların hepsi aslında medya işi yapıyor baktığınız zaman. E, ama modelleri farklı. Yani dolayısıyla biz dedim ya, Bilişim Muhabirleri Derneği'nden Medyası Derneği'ne dönüşürken bunu çok tartıştık. Hani bu arkadaşlar gazeteci mi değil mi? Nasıl kabul edelim? Nasıl yol alalım?
Kanun nasıl kabul ediyor şu an onları?
Ya e, kanun şu an ona bakarsanız internet mecralarında çalışan, yani e, normal e, gazeteler gibi yayınları, e, yayınların çalışanları bile gazeteci kabul etmiyor.
Tasarımcı gibi.
Şu an hala basılı yayın baz alınıyor.
Doğru mu peki sizce bu?
Değil tabii ki. Bildiğim kadarıyla e, bendeki bilgiler böyle, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın bu konuda çalışmaları var. Zamanında işte gazeteci arkadaşlarımızdan Hadi Bey'in e, kurucular arasında olduğu İnternet Derneği vardı. Onlar çok uğraştılar.
Evet.
İnternet mecrasına da basın kartı gelsin, şey olsun falan diye. E, sonra işte bu yeni hükümet sistemine geçilmesiyle birlikte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlandı tüm bu işler ve orada şeyler yapılandırılıyor. Şimdi orada bazı çalışmalar var ama sonuçlanmadı. Yani sizin basılı bir e, şeyle söyleyelim, e, mevkute. Biz bir, bir dergi çıkaracağımız zaman savcılığa gider mevkute beyannamesi verdik. Bakın biz böyle bir yayın çıkaracağız. E, şudur budur falan diye. E, dolayısıyla bir e, mevkuteniz yoksa, e, basılı bir mevkuteniz yoksa şu an basın kartı alamıyorsunuz. Ha bu bir eksiklik mi eksiklik? Düzeltilmeli mi? Düzeltilmeli. Hem de hızlıca düzeltilmeli. Ama e, kamu tarafında, ya devlet şöyle bir organdır. Yani ben bunu gördüm, bunu bilirim. E, devlet kaplumbağa hızında tavşan kovalar ama eninde sonunda yakalar. O zamana kadar tabii kimi kurbanın gözü patlar, orası ayrı bir hikaye ama yani devlet gerekli şeyi yapar yani. E, ama zaman alır bazı şeyler. Ee, hani gönül istiyor ki keşke medya işinde olan herkesin, medya ile uğraşan herkesin böyle başvurduğu zaman, yani nasıl ki bugün emlakçılara bile sertifikasyon geldi bildiğim kadarıyla, daha bir sürü meslek grubuna sertifikasyon geldi. Ee, bu iki yüz on iki e, meselesi ciddi bir parametre. E, bu parametrenin korunarak ama daha da kolaylaştırılarak şartlarının, işverene de yükünün azaltılarak daha uygun bir duruma getirilmesi ve yine bu parametre üzerinden gazetecilik yapmak isteyenlere.
İşverene nasıl bir yükü var?
Benim bildiğim kadarıyla, eksik biliyorsam bunu ilgili arkadaşlar düzeltir. iki yüz on ikiye tabi bir çalışanınız olduğu zaman S S K haricinde onunla ilgili de bir küçük prim yatırılıyor diye biliyorum ben.
Hı hı, hı.
Bilgilerim güncel değil, onu söyleyeyim. Ee, ve e, şey var, e, onun karşılığında da işte basın çalışanları mesela yirmi beş yıl değil yirmi yıl çalışıp yirmi beş yıl çalışmış gibi e, şey görüyorlar, e, muamele görüyorlar.
Evet.
Yıpranma payı e, olayı e, buradan geliyor. Yani bendeki bilgiler bu yönde.
Hı hı.
E, dediğim gibi daha güncel bilgi varsa bilen birileri de bizle paylaşırsa e, mutlu oluruz. E, ama bir güncelleme olsaydı herhalde haberimiz olurdu diye düşünüyorum bu zamana kadar da. Ee, inşallah e, bir an önce bu düzenlemeler yapılır. Çünkü işin patron olma tarafı ayrı, çalışan tarafı olma ayrı.
Tabii.
Günümüz mecrasında insanlar e, masanın o tarafına geçerek, patron bu tarafına geçerek çalışan olabiliyorlar. Veya X yayınında e, çalışan olan birisi Y yayınında patron olabiliyor. Yani e, tüm bunlarla ilgili düzenlemelerin e, hızlıca yapılıp e, bir şeye getirilmesi gerekiyor. E, çünkü şey e, medya gerçek anlamda e, işlevini yerine getirdiği zaman e, gerçek anlamda gücünü de ortaya koymuş oluyor.
Ha, biz işte Bilişim Medyası Derneği olarak da bu bilişim tarafındaki gazeteci arkadaşlarımızı, medya işiyle uğraşan tüm blogger'dır, YouTuber'dır, influencer'dır, konvansiyonel tarafta olandır, herkesi, herkese kapımız açık ve derleyip toparlamaya çalışıyoruz. Herkese şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Fakat bizler hata yapmadık mı? Yani Bilişim Medyası Derneği üyeleri olarak da bizler de çok hatalar yaptık. Çünkü internetin hayatımıza getirdiği değişiklikleri kendi e, mecralarımızı kurarak içselleştirirken e, rekabet ortamını biz e, çok dürüst yönetemedik. Yani birbirimizle rekabet ederken e, kantarın topuzunu kaçırdığımız için e, sektör tarafından da e, ilgili sektörde bizden ziyade mass medya dediğimiz ana akım medyaya yöneldi.
Evet.
Mesele bu, problemler bunlar yani.
Evet. Ya buradan tabii Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na da e, konuştuklarımız çerçevesinde e, seslenmek istiyoruz aslında. Burada basın emekçilerinin, basın çalışanlarının ve aslında basın patronlarının da, yani patron olup koltukta oturan bir basın çalışanı çok fazla görmedim devler dışında. Onlar da kolları sıvayıp haberlere e, aynı şekilde giriyorlar. Onların sorunlarının çözülmesi lazım. Yani burada e, işi zorlaştırmamak gerekiyor.
Aslında bizim en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Hem siber güvenlikte hem teknolojide hem de e, dijital basında da yine benzer şeyleri görüyoruz. Yetişmiş insan kaynağı, yani yetişmişten kastımız uzman olan, yetenekli, o işin e, bilirkişisi olan insanları bulabilmek en büyük sorunumuz. Bunun için de bizim insan yetiştirmemiz lazım. Elbette ki bir milyon yazılımcı projesi buna bir artı değer katacaktır. E, ama sorun çözülecek midir? Benim kişisel görüşüm hayır. Çünkü bizim en büyük sorunumuz burada yetiştirdiğimiz insanların dışarıya e, beyin göçü olarak gidiyor olması. E, bizim öncelikle buradaki şartları iyileştirip bu taraftaki bu sorunu çözmemiz çok daha güzel olacaktır. Yoksa e, her türlü insan yetiştiriyoruz, yetiştirmeye de devam edeceğiz. Bunun gibi bir milyon e, yazılımcı projesi gibi daha nicelerinde yapılacağını, hayata geçirebileceğine eminim.